Burası Sesin Kütüphanesi. Kelimelerin sadece okunmadığı, hissedildiği bir yer. Bu kütüphanede sayfalar sessiz ama hikayeler yüksek sesle konuşur. Hazırsan birlikte derin bir hikayeye girelim. Fyodor Mihailoviç Dostoyevski. Onu okuyan herkes bilir. Bu adam sadece roman yazmadı. İnsan ruhunun en karanlık odalarına girdi. Suçluların vicdanını, inananların şüphesini, aşıkların çaresizliğini anlattı. Peki bunu neden bu kadar iyi yapabiliyordu? Çünkü yaşadığı hayat, yazdıklarından hiç de daha hafif değildi. Dostoyevski, 1821 yılında Moskova'da doğdu. Babası sert, otoriter ve baskıcı bir doktordu. Annesi ise sessiz, kırılgan ve erken yaşta hayata veda eden bir kadındı. Bu evde büyüyen küçük Fyodor, daha çocukken korku, suçluluk ve yalnızlık duygularıyla tanıştı. Babasından korkuyor, annesini kaybettikten sonra ise dünyayı daha da karanlık görmeye başlıyordu. Dostoyevski gençliğinde mühendislik okuluna gönderildi ama ruhu oraya ait değildi. Matematikten çok kitaplarla ilgileniyordu. Geceleri gizlice okuyor, Shakespeare ve Balzac'a hayranlık duyuyordu ve sonunda mühendisliği bıraktı. Bu karar onun için hem özgürlük hem de yoksulluk demekti. İlk romanı İnsancıklar ona büyük bir ün getirdi. Henüz genç yaşta edebiyat çevrelerinin gözdesi olmuştu. Ama bu parlak başlangıç uzun sürmedi. Dostoyevski, dönemin baskıcı Rus rejimine karşı düşünen bir gruba katıldı. Bu, onun hayatındaki en kırılma noktasıydı. 1849 yılında tutuklandı. Aylarca hücrede tutuldu. Sonra idam cezasına çarptırıldı. Bir sabah diğer mahkumlarla birlikte idam alanına götürüldü. Gözleri bağlandı, son sözlerini söyledi. Ve tam kurşuna dizilecekken bir emir okundu. Ceza sürgüne çevrilmişti. Bu an Dostoyevski'nin ruhunda silinmez bir iz bıraktı. Ölümü gerçekten tatmıştı. O günden sonra zaman, hayat ve insan onun için asla aynı olmadı. Sibirya'da geçen 4 yıllık kürek mahkumiyeti onu fiziksel olarak yıprattı ama zihinsel olarak dönüştürdü. Katillerle, hırsızlarla, en dipteki insanlarla aynı koğuşta kaldı.
İşte insan ruhunu bu kadar derin anlatabilmesinin sebebi buydu. Çünkü kötülüğü uzaktan değil, içeriden görmüştü. Bu yıllarda epilepsi nöbetleri başladı. Ölüm korkusu, suçluluk ve inanç sorgulaması iç içe geçti. Tanrı'ya yaklaşırken aynı anda Tanrı'dan şüphe ediyordu. Bu ikilem onun tüm eserlerine yansıdı. Sürgünden döndükten sonra hayatı düzelmedi. Borçlar, kumar bağımlılığı, sürekli kaçışlar. Avrupa'da yazı yazarak borç ödemeye çalıştı ama kazandığını yine kumarda kaybetti. Kendinden nefret ediyor, sonra tekrar aynı hataları yapıyordu. Bu iç çatışma, Suç ve Ceza, Budala, Karamazov Kardeşler gibi eserlerin temelini oluşturdu. Aşk hayatı da huzurlu değildi. İlk eşiyle mutsuz bir evlilik yaşadı. Onu kaybettikten sonra ise genç stenografı Anna ile evlendi. Anna, Dostoyevski'nin hayatındaki nadir huzur anlarından biri oldu. Onunla birlikte yazdı, üretti, ayakta kaldı. Ama acılar bitmedi. Çocuklarını kaybetti. Sağlığı giderek bozuldu. Yine de yazmaya devam etti. Çünkü yazmak onun için yaşamaktan farksızdı. Dostoyevski 1881 yılında hayata veda etti. Ardında şunu bıraktı: İnsanın hem meleğe hem canavara dönüşebileceğini anlatan romanlar. Okuyucusunu rahatsız eden ama asla unutturulmayan karakterler. O, huzuru hiç bulamadı. Ama bize şunu öğretti: İnsan karanlığıyla yüzleşmeden aydınlığa ulaşamaz. Bu hikaye burada bitiyor ama etkisi seninle kalacak. Eğer kelimeler sende bir iz bıraktıysa, bırak o iz seni biraz daha düşündürsün. Burası Sesin Kütüphanesi. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Sessizliği dinle.